Ozan Tufan. Ozan Tufan 23 Mart 1995 yılında Bursa'nın Orhaneli ilçesinde dünyaya geldi. Okul takımıyla futbol oynarken Bursaspor altyapı antrenörlerinin dikkatini çeken Ozan Tufan 2004 yılında Bursaspor'un altyapısına girdi. Oynadığı futbolla antrenörlerinin takdirini kazandı ve 2012 yılında kulübüyle profesyonel sözleşme imzaladı. Bursaspor'da gösterdiği performansla büyük kulüplerin dikkatini çekti. 13 Ağustos 2015'te Fenerbahçe ile 5 yıllık sözleşme imzaladı. Ozan Tufan Fenerbahçe forması ile ilk dönemde iyi bir görüntü sergileyemedi ve 5 Ocak 2019'da yarım sezon Alanyaspor'a kiralandı. Burada yeniden çıkış yakalayan Ozan Tufan istikrarlı formunu Fenerbahçe ile de sürdürdü ve takımının değişilmezlerinden oldu. Ozan Tufan 1 Şubat 2012'de Türkiye U17 milli takımı ile Azerbaycan arasında oynanan maçta ilk kez milli formayı giydi. A milli takım ile ise ilk maçına 25 Mayıs 2014 yılında İrlanda ile oynanan maçta çıktı. A milli formayı 60 kez sırtına geçiren Tufan, milli forma altında 9 atıp 2 asist yapmıştır.